Veteriner İşleri Müdürlüğü'nde bulunan kliniğimizde tedavilerini yapıyoruz. Tedavileri dediğimiz kısırlaştırmasını yapıyoruz. Tüm aşılarını yapıyoruz. Herhangi bir hastalığı varsa onların tedavi ediyoruz. Orada 3-4 gün bekletirdikten sonra bu yeni yaptığımız barınağı alıyoruz. Şu an burada 150'ye yakın hayvan var. Tüm kısırlaştırma işlemleri bitmiş, aşılar bitmiş. O şekilde. Biz buradaki daha sonraki çalışmamızda 30 bölme yapacağız burada. O hayvanları yaşına, ırkına, cinsine göre ayıracağız ki birbirine zarar vermesin. İşlemleri biten hayvanları buraya alıyoruz. Burada mamalarını veriyoruz. Bazı lokantalardan artık yemekleri diyeyim. Mesela üniversitenin oradan alıyoruz. Bizim kent lokantasının artan yemeklerini buraya getirip hayvanlara yediriyoruz. O şekilde, bu şekilde mutlular hayvanlar. 7 dönümlük yerde bir barınak yaptık. Hayvanlar burada daha mutlu, daha huzurlu. Burada toprak evler yaptık. 13 tane doğal olsun diye. Hayvanlar en azından orada daha mutlu olur. Aslında şeye bakarsak şehir beton hayvanlara göre değil.
Tamam.
Ben vereceğim size, çekin. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi.
Müdürüm, röportajı dışarı.
Kesin kısırlaştırma, o da biraz uyutmamız gerekiyor, biraz zaman alıyor. Sen yapıyormuş içinde.